Dümenden Borsa kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Alfa Solar Enerji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hisse senedini inceleyeceğiz. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Alfas hisse analize yani hisse yoruma göz attığımız zaman bilanço çok çok kötü diyebilirim. Bilançoyu detaylı olarak okumak gerekirse satışlar yüzde eksi otuz üç düşüş göstermiş. Bu da yedi nokta sekiz milyardan beş nokta iki milyara düştüğünü gösteriyor. Brüt kar yüzde eksi elli dokuz düşüş göstermiş. Esas faaliyet karı yüzde altmış düşmüş. FAVÖK yüzde altmış üç düşmüş. Net dönem kar yüzde yetmiş dokuz, dönem varlıklar yüzde yirmi düşmüş. Duran varlıklar yüzde on dokuz artış göstermiş. Bu da iki nokta dört milyardan iki nokta sekiz milyara çıktığını gösteriyor. Toplam varlıklar yüzde yedi düşüş göstermiş. Finansal borçlar yüzde eksi on yedi, öz kaynaklar yüzde eksi on düşüşünü göstermiş. Bilançoyu genel olarak yorumlamam gerekirse olumsuz bir tablo var diyebilirim. Şirket bilgilerine göz attığımız zaman Alfa Kazan Enerji ve Çevre Yatırımları Anonim Şirketi iki yüz seksen üç milyon sermayede payı var. Halka açık kısım seksen dört milyon, toplamda üç yüz altmış sekiz milyon gibi muazzam bir sermaye var. Bağlı ortaklıklar ve iştiraklara göz attığımız zaman Ada G E S Enerji Elektrik Üretim Anonim Şirketi dört milyon ödenmiş sermayesi var. beş bin Romanya parası Alfa Solar Romanya, Borges Elektrik Enerji Anonim Şirketi bir milyon ödenmiş sermayesi var. Akış kısmına göz attığımız zaman otuz bir Aralık iki bin yirmi beş yılı yekten maliyetleri belirlendi diye bir haberimiz var. beş Aralık Aralık ayı enerji sektörü bültenimiz yayında. on iki Kasım Deniz Yatırım Alfa Solar için hedef fiyatını düşürdü diye haberlerimiz var. Sermaye arttırımları ve temettüler kısmına göz attığımız zaman bölünme sonrası sermaye üç yüz altmış sekiz milyon olmuş. Ne zaman? iki bin yirmi üç sekizinci ayın yirmi dokuzu. Temettüler kısmına göz attığımız zaman iki tane temettü dağıtmış. Birisi iki bin yirmi üç yılında, birisi iki bin yirmi dört yılında. iki bin yirmi üçte yüzde bir nokta on iki temettü verim var. yirmi dörtte ise yüzde bir nokta otuz altı. Hisse başı brüt olarak dört lira dağıtmış iki bin yirmi üçte, net olarak ise üç nokta altmış kuruş. Toplam yüz seksen dört milyon temettü dağıtmış iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi dörtte ise hisse başı brüt seksen iki kuruş, net olarak yetmiş üç kuruş, toplamda üç yüz milyar üç yüz milyonluk bir temettü dağıtımı gerçekleşmiş. Tam olarak temettü şirketi diyemeyiz ama geleceğin temettü şirketlerinden olabilir. Radara alınması gerekiyor. Rakip analizine göz attığımız zaman Alfas'ın yirmi yedi nokta üç milyar piyasa değeri var. Fiyat kazanç oranı elli dokuz nokta doksan altı, piyasa defter bölü defter değeri yedi nokta yetmiş altı, F D F A V Ö K otuz iki nokta doksan yedi.
Astor Enerji'nin yüz yirmi yedi milyar, bakın yüz yirmi yedi milyar piyasa değeri var. Gerçekten çok çok büyüdü. Kısa vadede fiyat kazanç oranı on yedi nokta otuz beş, P D D D oranı altı nokta doksan altı, F D F A V Ö K on beş nokta yirmi dokuz. Astor şu anda yüz yirmi yedi liradan işlem görmekte. Gesan yirmi iki nokta yetmiş dokuz milyar piyasa değerine sahip, F K'sı yirmi nokta sıfır beş, P D D D oranı iki nokta kırk yedi, F D F A V Ö K beş nokta yirmi. Kontur'un yirmi üç nokta altı milyar piyasa değeri var. F K'sı kırk dokuz nokta on yedi, piyasa defter bölü defter değeri dört nokta doksan beş, F D F A V Ö K yirmi dört nokta elli yedi. C V Enerji'nin yirmi milyar piyasa değeri var. F K'sı yüz dokuz nokta altmış, P D D D oranı iki nokta kırk üç, F D F A V Ö K on iki nokta elli üç. Analiz tavsiyeleri kısmında Deniz Yatırım tut önerisinde bulunmuş, seksen iki lira hedef fiyat tahmininde bulunmuş. Bilançoya daha detaylı göz atacak olursak nakit ve nakit benzerleri sekiz yüz altmış yedi milyon, finansal yatırımlar iki buçuk milyon, ticari alacaklar iki yüz yetmiş beş milyon, toplam dönem varlıklar üç nokta dokuz milyar gibi muazzam bir rakam, neredeyse dört milyar diyebiliriz. Toplam varlıklar altı nokta sekiz milyar, bunun iki nokta sekiz milyarı duran varlıklardan oluşmakta. Toplam kısa vadeli yükümlülükler iki nokta yedi milyar, kısa vadeli karşılıklar dört nokta yedi milyon, türev araçlar yedi yüz yedi bin lira. Toplam uzun vadeli yükümlülükler beş yüz altmış dokuz milyon, uzun vadeli karşılıklar on dört nokta yedi milyon lira. Ana ortaklığa ait öz kaynaklar üç buçuk milyar, paylara ilişkin primler yedi yüz on iki milyon lira yani iskontolar. Dönem net karı iki yüz kırk yedi milyon, hedge dahil net pa-, yabancı para pozisyonu bir nokta dokuz milyar. Toplam kaynaklar altı nokta sekiz milyar, bunun üç buçuk milyarı öz kaynaklardan oluşmakta. Gelir tablosuna daha detaylı göz atacak olursak yurt içi satışlar beş nokta iki milyar, yurt dışı satışlar kırk bir milyon, satışların maliyeti dört buçuk milyar, ticari faaliyetlerden brüt kar yedi yüz seksen beş milyon, genel yönetim giderleri doksan dört milyon, pazarlama, satış ve dağıtım giderleri yüz altı milyon, diğer faaliyet gelirleri yüz seksen üç milyon, yatırım faaliyetlerinden gelirler üç yüz altı milyon, finansman geliri öncesi faaliyet karı yedi yüz elli sekiz milyon, sürdürülen faaliyetler vergi öncesi kar üç yüz doksan dört milyon, sürdürülen faaliyetler dönem karı iki yüz kırk beş milyon, amortisman ise altmış bir milyon lira. Nakit akım tablosuna daha detaylı göz atacak olursak dönem karı iki yüz kırk beş milyon, dönem net kar mütabakatı ile ilgili düzeltmelerle beraber dokuz yüz altmış üç milyon, amortisman ve itfa gideri ile ilgili düzeltmeler altmış bir milyon, faiz giderleri elli altı milyon, gerçekleşmemiş yabancı çevrim farkları ile ilgili düzeltmeler altmış bir milyon, ticari borçlardaki azalış beş yüz yedi milyon, maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımından kaynaklanan nakit çıkışları yedi yüz on iki milyon, borçlanmadan kaynaklanan nakit girişleri bir nokta bir milyar, dönem sonu nakit ve nakit benzerleri sekiz yüz altmış yedi milyon lira, dönem başı nakit ve nakit benzerleri ise bir nokta üç milyar liraymış.
Şimdi geçiyoruz aracı kurumlara. Sadece Deniz Yatırım Aracı Kurumu olarak yani tahminde bulunmuş. seksen iki lira tut tahmininde bulunmuş. Ortalama getiri potansiyeli ise yüzde on nokta elli bir. Şimdi geçiyoruz temettücü nokta com'a. iki bin yirmi iki tarihinde yüz bin lot alsaydık cebimizden altı buçuk milyon lira bir para çıkacaktı. Şu anda altmış bir milyon lira paramız olacaktı. Muazzam bir para. Bakın. Bakın arkadaşlar, ben konuşmuyorum. Tamam mı? Şu anda rakamlar önümüzde. iki bin yirmi iki on birinci ay, yani iki bin yirmi üçte iki bin yirmi beşteyiz, iki sene. yirmi altı ay içerisinde. yirmi altı ay içerisinde, tamam mı? dokuz katlık bir artış. altı nokta dört milyonumuz altmış bir milyon oluyor. Bakın Türk parası bazında. Dolar bazında bakın üç yüz kırk beş bin dolarımız bir nokta yedi milyon oluyor. Şimdi bu şekilde baktığımız zaman borsa darphane gibi, para basma yeri gibi. Fakat her zaman böyle olmuyor bakın. Her hisse senedinde bunu beklemeyin. Sonra hayal kırıklığına uğrarsınız ve zarar satışı gerçekleştirirsiniz. Ama sürpriz bebek hisse dediğimiz yeni halka arz olmuş hisse senetlerine bu şekilde girişler yaparsanız bu şekilde katlama olasılığınız artıyor ama bakın. Şimdi sen buradan satışını yaparsın altmış bir milyondan, bu hisse senedi gider çok çok daha yükselir. Tamam, yani yetmiş dört değil yedi yüz kırk olur. Burası altı yüz milyon olur. Sen yüz kat kar yapmaktan bu sefer kaçarsın. Yani beş on kat karlara da aldanmayın. Çok daha büyük artabilir. Peki bunun satışını nasıl gerçekleştiririz? Arkadaşlar benim şu şekilde bir stratejim var. Tamam mı? Hisse senedi iki katına katladı mı? Yarısını sat. Bir daha mı katladı iki katına? Yani dört katına mı çıktı? Yarısını daha sat. Bir daha mı katladı iki katına? Yani sekiz katına mı çıktı? Yarısını daha sat. Bu şekilde ne oluyor biliyor musunuz? Hisse senedi yüz kat yapsa da sen her yerden kar satışı yapmış oluyorsun. Ve sürekli yarısını sattığın için de paran hiç bitmiyor. Yani içerideki lotun hiç bitmiyor. Para olarak, nakit olarak da sürekli arttırıyorsun. E zaten orada nakitte kalmayacaksın. Gidip başka hisse senetlerine yatırım yapacaksın. Muazzam bir sermaye gerçekleşecek. Dağıtılan temettüler ve sermaye arttırımlarıyla beraber de yüz bin lotumuz sekiz yüz on dokuz bin lot olacaktı. Son gelen temettü on yedi bin dolar iki bin yirmi dört tarihinde. Zaten bizim yatırdığımız para üç yüz kırk beş bin dolar. Görüyor musun? Yani yüzde beşini zaten amorti etmişim ilk seneden. Daha ileride ne temettüler dağıtır bu şirket. Alfası bir kenara yazın. beş sene sonra bakın. Bakın evin bir yerine yazın. Alfas yazın. iki bin otuz yılında bakın. Muazzam para kazandırır. on kat artmış ya. on kat. Yani neredeyse on kat. Türk parası bazında. Muazzam. Şimdi geçiyoruz teknik analize. Alfa Solar Enerji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi teknik analizine göz attığımız zaman hisse senedi lot fiyatı anlık olarak yetmiş dört lira yirmi kuruş. Şu anda günlük grafikteyim. Her mum bir günü ifade etmekte.
Genel grafiğe baktığımız zaman şurada bir yükseliş trendi çizmişim. Yükseliş trendini de yukarı yönlü kırmış. Yani çok çok üstlerden gidiyor. Süper, bu trendde devam ederse yüz beş liraları en kısa zamanda görecektir diye düşünüyorum. Bakın düşüş trendi bittiği anda çizmiştim yükseliş trendini. Şu anda yukarıya yapışık bir şekilde gidiyor. Aşağı tünele daha değmedi bile. Çok güzel bir artış gerçekleşiyor. Alfası kesinlikle bir kenara yazın. Ha, bu değildir ki otuz sekizlere otuz beşlere düşmeyecek değil. Tabii ki de düşebilir. Borsada kara günler de var. Ama benim tahminim bu yönde. Konuşmalarım kesinlikle benim kişisel düşüncelerimdir. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendi yatırım kararlarınızı kendi kafanıza göre alabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Her zaman için uzun vade kazandırır. Her zaman için tek bir hisse senedine paranızın yüzde yüzünü yatırmayın. yüzde kırkı bir kere borsaya ayırın. yüzde kırk gram altın, gümüş, yüzde yirmi de kripto yatırım yapın. Bu yüzde yirmi kırklık borsada da tek bir hisse senedine yatırım yapmayın. Minimum yedi sekiz tane hisse senedi olsun. Bunun bir iki tanesi çok büyük şirketler, köklü şirketler. bir iki tanesi orta vadeli, iki üç tane de bebek hisse koyun. Yani iki sene üç sene olmuş daha halka arz olalı. Küçük on on beş kat gidebilecek hisse senetleri olsun. Yani kesinlikle bu kıssalara dikkat edin. Bu şekilde zararınızı minimalize etmiş olursunuz. Döviz fiyatlarına göz atacak olursak dolar otuz beş lira yetmiş üç kuruş, euro otuz yedi lira altmış iki kuruş, İngiliz sterlin kırk dört lira yetmiş bir kuruştan işlem görmekte. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.